Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tek renk yeşil videosundan sonra ne yapacağımızı sorarsanız, bu arada saçım falan yeşil kalmış hep. Öncelikle şu kıyafetle atmayı düşünüyorum arkadaşlar hepsini. Neden diye soracak olursanız işte atmayı düşünüyorum çünkü yani bence kötüler. Gerek yok yani. Tek renk yeşil videosundan sonra gerek yok bence, atıyorum hepsini gördüğünüz gibi gözünüzün önünde. Ve bugün saçımı düzelteceğim. Gidip çünkü yani yeşil kalmasın istiyorum. Şimdi şu tokayı atmayacağım. Bu kalsın çünkü çok tatlı gerçekten. Şöyle koyuyorum. Bu ne? <laughs> Bu kalsın arkadaşlar. Çok istiyorum bunun kalmasını. <laughs> Şöyle şunu takacağım. Şunu giyeceğim. Ve dışarı çıkacağız. Bu tiple çok garip olmuş olabilirim ama şimdi saçımı boyayacağız. Hoşçakalın. Arkadaşlar size burada bir açıklama yapmak istiyorum. Aslında bu saçı yıkanınca çıkıyor demiştim ama ben aslında yıkayınca çıkacağım. Yani şimdi kuaförde yıkatacağım daha güzel olsun diye. Evet arkadaşlar şu an kuaförde yıkatmak için geldik. Yine mi bu abi var ya? Allah'ım çılgın. Ne yapıyorsun abi acaba tam olarak? Evet arkadaşlar bu abi yeni saçına geri döndü. Eski saçına geri döndü. Yeni diyorum. Şimdi burada hemen saçımı yıkatacağım ben. Donuyor çok ya. Hemen yıkıyorum. Şampuan da koyalım. Şundan da sıkalım. Arkadaşlar şundan da sıkalım. Saçım düzelmiş ki. Çok mutluyum şu anda. Ben tam olarak şimdi diye soracak olursanız bu videonun önce ne olduğunu açıklayayım size. Bu videonun ne olduğunu açıklamayı unuttum.
Para.
Arkadaşlar şu an kuaföre geldik. Neden diye soracaksanız çünkü biliyorsunuz benim kedim var, Pamuk, ve kuşlarım var, Limon ve Maviş. Onları görmüşsünüzdür benim kısa videolarım. 13.000, 11.000 kişi izlemiş hatta o videolarda. Ve şimdi buradan kedileri ve kuşları alacağız. Öncelikle Limon'u şuna benzetiyorum ben çok. <laughs> O yüzden bunu alacağım. Maviş için yapsam diye düşünüyorum, Maviş. Çünkü Maviş mavi bir kuş doğal olarak. Ama mavi bir kuş olmadığı için bunu almak zorundayım. Kırmızı bir kuş. Kırmızı bir kuş hiç gördünüz mü arkadaşlar? Aa, bu şeye benziyor. Şimdi <laughs> burada söylesem birazcık diğer kanallara şey olacak ama yani Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada köpek ve kedi var. İki tane kedi var ama ben bunu alacağım. Çünkü yani bilmiyorum. Daha güzel bence. Kafama çıktı. Çünkü yer yok, ne yapayım? Evet, şimdi öncelikle şöyle şu ay limon kafama çıkmayı çok sever arkadaşlar. O yüzden onları kafama koyacağım şimdi. What? <laughs> What? <laughs> Koyamıyorum. Arkadaşlar ben bunları ne yapayım? <laughs> Nasıl alacağım? Çünkü daha yatak falan alacağım onları, gördüğünüz gibi böyle şeyler alacağım. O zaman ne yapalım biliyor musunuz bence? Poşet alalım. Poşet. Gel bakalım. Sen şuraya gideceksin. Ben de şöyle gideceğim. Ben de şöyle gidelim. Evet, poşete koydum onları arkadaşlar. Şöyle. Ha evet arkadaşlar, şimdi öbürlerini de koymak için poşet alacağım. Buradan para çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir de kedi maması tabii ki. Kuş maması. Burada şu işte adını unuttum, yatak. Buna gerek yok çünkü kuşlara kafes alacağım. Burada bir çok tatlı bir hamster gibi bir şey var. Köpek maması gerek yok. <laughs> Yani neden gerek olsun ki şimdi? Niye onu şey yaptım ben? Burada ağırlık gibi bir şey var. Ne bu? Bu da kedi galiba. Bu da ömürcek. Başka neler var bakalım. Şu fare oyuncağını alacağım. Çünkü kediler oynamayı sever biliyorsunuz. Pamukla oynatacağım onunla. Bir de kardeşim Ela'nın Boncuk diye bir kedisi var. Çok beğenmişsiniz onu. İzlemiştiniz hatta. Kısa video olarak yine haline gönderdim. Şimdi ne alsak başka diye düşünüyorum. Top filan alsak mı ya? Ama köpek için bence. Toplar oynuyorlar ya onlar. Bu ne lan? Lan bu ne? Kuş kafesini ben başka yerden alacağım arkadaşlar. Şimdi buradan neden aldım diye soruyor. Evet arkadaşlar, burada bir ışık var. Bunu hiç fark etmemiştim. Neyse yaptım. Şimdi ben gideceğim ama önce para çekeceğim. Çünkü bu sefer onu unutmayacağım arkadaşlar. Bir de ben şunu almak istiyorum. Bakın şöyle çok tatlı olur. Şöyle koyalım. Tamam, şimdi <laughs> hemen para çekelim. Ay bismillahirrahmanirrahim. ATM'yi bozana kadar para çekeceğim arkadaşlar. Bozulur. Evet. Bir tane şuna verelim. El ablacığım. Al ablacığım. Tamam. Arkadaşlar bu paraları da şöyle koyalım. Bunu. Lan. Bir dakika bir dakika. Ben de yiyecek miyim bu parayı? Hayır arkadaşlar, neden bu şeyler değişik kişiler para yiyor ya? Anlamadım. Limon bile para yedi. İnanmıyorum Limon sana, bak çok ayıp. <laughs> Bu yaptığın çok ayıp Limoncuğum.